Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de onuncu testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz rasyonel sayılarla işlemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Kalınlığı beş bölü iki santimetre olan özdeş kitaplar bir buçuk metre uzunluğundaki bir kitaplığa aşağıdaki gibi iki kitap dikey, dört kitap yatay olacak biçimde dizilecektir. Buna göre bu kitaplığa dizilecek kitap sayısı en fazla kaçtır demiş. Evet, kitabımızın kalınlığını vermiş ancak çocuklar uzunluğunu vermemiş. Onu da nereden bulacağız? Yatay olarak dizilen dört tane kitabın kalınlığı bir tane kitabın uzunluğuna eşit. Yani beş bölü iki ile dördü çarparsak kitabımızın uzunluğunu da bulmuş oluruz. dördün paydası birdir. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda iki kere beş on bölü bir. O da on santimetre olarak bulunur. Yani burası on santimetreymiş. İki tane dikey konulduğu için beş bölü iki, beş bölü iki santimetre de burada var. Bunları topladığımızda bir dizilimin, yani şu şekilde bir dizilimin, hep bu şekilde gitmiş çünkü iki dikey bir yatay şeklinde gitmiş. İki tane dikey, dört tane üst üste konarak yatay biçimde gitmiş. Toplamını bulmuş oluruz. Onun paydası bir, iki ile genişletelim bunu. beş bölü iki artı beş bölü iki artı yirmi bölü iki eşittir otuz bölü iki olur. O da eşittir on beş santimetredir. Şimdi on beş santimetre kitaplarımızdan iki tane dikey, dört tane yatay konulduğunda çıkan uzunluk. Peki bu rafın uzunluğu bir buçuk metre. bir buçuk metreyi santimetre cinsinden yazarsak yüz elli santimetre olarak yazılır. Yani yüz elli santimetrenin içerisinde on beş santimetre on beş santimetre dizilen bu kitaplar var. yüz elliyi on beşe bölersek on kez iki dikey dört yatay kitap dizilmiş olur. on kez. Bakın bu şekilde on kez dizilmiş olur. Her dizilimde altı tane kitap vardır. iki dikey dört yatay olmak üzere. on dizilimde altı çarpı ondan altmış tane bu rafa kitap dizilmiş olur. Cevabımız da C seçeneğidir. İkinci sorumuz, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet çocuklar, burada ondalık gösterimler var. Devirli ondalık gösterimler. Bunları rasyonel sayı olarak yazacağız öncelikle. dört tam onda altıyı kırk altıdan dördü çıkararak paya yazacağız. Paydaya da devir, devirli olan virgülden sonra bir tane olduğu için dokuz yazacağız. kırk altıdan dört çıktı, kırk iki bölü dokuz olarak yazılır. bir tam onda üçü on üçten biri çıkaracağız. on ikiyi paya yazacağız. Bölü dokuz diyeceğiz. Virgülden sonra bir tane devreden Basamağı olduğu için. Aşağıda ise paydaları eşitleyip çıkarma işlemini yapacağız. Bunu üç ile bunu iki ile genişleteceğiz. üç şuraya şu şekilde devam edelim. kırk iki bölü dokuz artı on iki bölü dokuz, aşağısı da üç bölü altı eksi iki bölü altı olur. Eşittir. Yukarıyı kırk iki ile on ikiyi topladığımızda elli dört bölü dokuz. Aşağıda da üç bölü altıdan iki bölü altı çıktığında bir bölü altı olur. elli dört bölü dokuz altıdır. Bölü aşağıda da bir bölü altı var. Bu bölme işlemini yaparken de ne yaparız? altıyı aynen yazarız. Aşağıdaki bir bölü altıyı ters çevirir, altı bölü bir olarak çarparız. altı ile altı bölü bir çarpıldığında otuz altı olur. Cevabımız da A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen A B C kutularında bulunan her bir topun üzerinde birer tam sayı yazmaktadır. Kutulardan rastgele seçilen toplar üzerinde bulunan tam sayılardan A kutusundan seçilen sayı pay, B kutusundan seçilen sayı payda ve C kutusundan seçilen sayı üs olmak üzere A bölü B üssü C ifadeleri oluşturuluyor. Buna göre elde edilen ifadelerden herhangi birinin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi çocuklar A kutusundan neyi seçelim? Eksi üçü seçelim. Bakın bu eksi üçü seçtik. Paya yazdık. B kutusundan eksi ikiyi seçelim. Paydaya yazalım. Kapatalım parantezimizi. C kutusundan da artı ikiyi seçelim. Ne olur? Eksinin eksiye bölümü artıdır zaten. Çift kuvvet olduğu, olduğu için de sonuç artı çıkacaktır. üçün karesi dokuz, ikinin karesi de dört. dokuz bölü dört olacaktır. Yani A seçeneği olabilir. Peki B seçeneği yani bir olabilir mi? Onu da şu şekilde yapabiliriz. A kutusundan artı biri, B kutusundan eksi biri seçer. C kutusundan da artı ikiyi seçeriz yine. Karesi. Sonuç olarak ne çıkacaktır? Üssümüz çift olduğu için pozitif çıkacaktır. bir bölü bir de bir olacaktır. Yani B seçeneği de olabilir. C seçeneği olabilir mi? Eksi iki bölü beş. Bakalım olabilir mi? Çocuklar birinci kutudan yani A kutusundan artı ikiyi, B kutusundan eksi beşi seçersek, üssümüzü de artı bir olarak seçersek ne olacaktır? Sonuç eksi iki bölü beş olacaktır. C seçeneği de olabilir. Ancak bu kutulardan bu şekilde seçildiğinde eksi yirmi yedi çıkmaz. Eksi yirmi yedi olmadığı için cevabımız da D seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen renkleri dışında özdeş üç kağıttan mavi kağıt dört eş, sarı kağıt altı eş ve yeşil kağıt on iki eş parçaya ayrılmıştır. Mavi kağıdın bir, sarı kağıdın iki ve yeşil kağıttan üç parça alınarak aşağıdaki gibi uzunluğu yirmi santimetre olan bir şekil elde edilmiştir. Buna göre başlangıçtaki kağıtlardan birinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, bu soruda üçü de eşit olduğu için sarı, mavi, yeşil kartlar. Bunlara biz A diyeceğiz çocuklar. Uzunluklarını bilmiyoruz. Hepsi de A uzunluğunda olsun. Mavilerden bir tanesinin uzunluğu A bölü dört olacaktır. Sarılardan bir tanesinin uzunluğu A bölü altı olacaktır. Yeşillerden bir tanesinin uzunluğu da A bölü on iki olacaktır. Şimdi bakın yirmi santimetrelik oluşturulan bu şekilde bir tane mavi kullanılmış. Yani A bölü dört santimetre şuradan şuraya kadar. İki tane sarı kullanılmış. Bir sarı A bölü altı idi. iki ile çarparsak ne olacaktır? iki A bölü altı olacaktır. Yani şurası da iki A bölü altı olur. Yeşilden de üç tane kullanılmış. Bir tane yeşil A bölü on iki idi. üç ile çarparsak üç A bölü on iki olur. Bunların toplamı da neymiş? yirmi santimetre imiş. Evet, şimdi yazıyoruz. A bölü dört artı iki A bölü altı artı üç A bölü on iki toplam eşittir yirmi diyeceğiz. Burada paydaları eşitlediğimizde bunu üç ile bunu iki ile genişletirsek paydalar on ikide eşitlenir. üç A bölü on iki artı dört A bölü on iki artı üç A bölü on iki olur. Eşittir yirmi. A'ları topladığımızda paylar toplanır paya üç A, dört A daha yedi A, üç A da burada on A. on A bölü on iki eşittir yirmiye. Şimdi burada içler dışlar çarpımını bilenler yirminin paydasına bir diyerek içler dışlar çarpımı yapıp A'yı bulabilirler. Ya da bilmiyorsanız paydalarını eşitleyeceğiz. yirminin paydası birdir. on iki ile genişlettiğimizde on A bölü on iki eşittir yirmi ile on ikiyi çarptığımızda iki yüz kırk bölü on ikiye diyeceğiz. Çocuklar, paydaları eşit olan kesirlerin payları da eşittir. Bakın bu eşitliklerde on iki on iki ya da paydaları eşitlendikten sonra paydalar silinebilir. Bu ne demektir? on tane A iki yüz kırk demektir. Şuraya yazıyorum. on tane A iki yüz kırka eşit imiş. E biz iki yüz kırkı ona bölersek neyi buluruz?
A'yı buluruz. bir A yirmi dört olur. Bu da A'dır. bir A yirmi dört ise biz ne demiştik? Başlangıçtaki şekillerin, yani kağıtların bir tanesine A demiştik. Bir tanesinin uzunluğu o zaman yirmi dört santimetre olur. Bize de birinin uzunluğunu sormuş. Cevabımız da D seçeneğidir. Beşinci sorumuz, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Burada önce üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. Şu şekilde. Eksi bir bölü iki artı, çocuklar eksi bir bölü ikinin karesi, üssümüz çift olduğu için pozitif olacaktır. Artı bir bölü dört olur. ikinin karesi dörttür. Eksi bir bölü ikinin küpü ise üssümüz tek olduğu için eksi olacaktır. birin küpü bir, ikinin küpü de sekizdir. Bölü. Aşağıda da bir çarpma işlemimiz var. Eksi ile artının çarpımı eksi üç kere bir, üç, dört kere iki de sekiz olur. Eşittir. Evet, şimdi burada paydaları eşitledikten sonra ana bölme çizgisinin üstündeki işlemi yapacağız. Bunu dört ile genişleteceğiz. Bunu iki ile genişleteceğiz. Ne olur? Eksi dört bölü sekiz artı artı iki bölü sekiz artı eksi bir bölü sekiz olur. Bölü aşağıda da eksi üç bölü sekiz var. Şimdi buradan paydalar eşitlendikten sonra payları toplayacağız. Paya yazacağız. Eksi dört ile artı ikinin toplamı eksi ikidir. Eksi ikiye eksi bir daha eklersek eksi üç olur. Bölü sekiz bölü. Aşağısı da eksi üç bölü sekizdir. Evet, burada bir sayının kendisine bölümü nedir? birdir. Eksinin eksiye bölümü artı üç bölü sekizin üç bölü sekize bölümü de birdir. Cevabımız da B seçeneği olur. Altıncı sorumuz. Bir kırtasiyede üç farklı indirim kampanyası aşağıda verilmiştir. Defne bu kırtasiyeden tanesi kırk T L olan kalemlerden üç tane alıp üçüncü indirim kampanyası ile en az ödeme yapmıştır. Buna göre A bölü B aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi üç tane almış kırk lira olan kalemlerden. üç çarpı kırk eşittir yüz yirmi T L. Birinci kampanyaya göre yüz yirmi T L'nin neymiş? Fiyat üzerinden beşte ikisi kadar indirim uygulanacak. Çocuklar yüz yirminin beşte ikisini bulalım. Çarptığımızda bunun paydası birdir. beşi beşe böl bir, yüz yirmiyi beşe böl yirmi dört, yirmi dörtte de ikiyi çarp kırk sekiz T L indirim olacak birinci kampanyaya göre. yüz yirmiden kırk sekizi çıkarır isek ne olur? iki, on birden dört yok, yetmiş iki. Burada yetmiş iki T L ödeyecek. İkinci kampanyada her bir ürünün fiyatının dörtte biri kadar indirim uygulanacak. Şimdi kırkın dörtte biri nedir?
dörtte bir ile çarpımıdır. Sadeleştirirsek on çıkar. on T L. üç tane aldığı için üç kere ondan otuz T L indirim uygulanacak. yüz yirmi liradan otuz T L'yi çıkarırsak yüz yirmi eksi otuz eşittir doksan T L ödeyecek. Yani burası da doksan T L imiş. Şimdi burada ne diyor? En az ödeme üçüncü indirimde olmuştur diyor. Yani yetmiş iki liradan da az ödeyecek. yüz yirmi liranın e, kaçta kaçını acaba indirim olarak uygularlarsa toplam fiyatın e, A bölü B'si kadar ödeme yapılacak. Yani yetmiş ikiden küçük olacak. Biz yüz yirmiyi yetmiş iki A bölü B ile çarptığımızda yetmiş ikiden küçük çıkmalı. Diyelim ki yetmiş ikiye eşit çıktı. Ne yaparız? yetmiş ikiyi yüz yirmiye böleriz. Ya da çocuklar yüz yirminin yedi bölü sekizini hesaplayalım. Sadeleştirelim. on beş, on beş çarpı yedi yüz beş lira ödeyecek A seçeneğine göre. A seçeneği değildir. E, dört bölü beşini hesaplayalım yüz yirminin. yüz yirmiyi dört bölü beşte çarparsak ne olur? bir, yirmi dört. yirmi dört çarpı dört de doksan altı T L ödeyecek. Bu da en az indirim değildir. E, beş bölü sekiz de yüz yirmiyi çarpalım. Ne olacak? sekiz, yüz yirmi ile sadeleşir on beş. on beşte de beşi çarparız. yetmiş beş T L ödeyecek. Bu da olmadı. Bakın yetmiş ikiden az ödemesi gerekir. bir bölü ikisini öder ise eğer yüz yirminin bir bölü ikisi altmış T L'dir. İşte üçüncü kampanyada D seçeneğindeki gibi A bölü B'si yani bir bölü ikisi kadar ödeme yapılacak ise en az ödeme bu şekilde olabilir. Cevabımız da D seçeneğidir. Evet, bir odanın dikdörtgen şeklindeki zemininin kenar uzunlukları aşağıda verilmiştir. Bu odanın zemininin tamamı bir kenar uzunluğu üç bölü sekiz metre olan kare şeklindeki fayanslarla döşenecektir. Bu iş için kaç adet fayans gereklidir? Burada alan sorusu, alanını bulacağız. Dikdörtgenimizin alanını bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Yalnız bu kısa kenarla uzun kenarı bileşik kesire çevirmemiz gerekir. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü dört kısa kenar. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü iki de uzun kenar. Alanını bulmak için dokuz bölü dört çarpı dokuz bölü iki diyeceğiz. O da seksen bir bölü sekiz yapar. İşte bu kadar bir alanımız var. Ve kullanacağımız kare fayanslar şu şekilde olacak. Bir kenarı üç bölü sekiz olacakmış. Şimdi çocuklar üç bölü sekiz metre ise alanını bulmamız gerekir. Yani bunun içerisine kaç tane bundan sığacağını bulmak için karemizin de fayanslarımızın da alanını bulmamız gerekir. üç bölü sekiz in karesidir. Bir karenin alanı bir kenarının karesidir. O da dokuz bölü altmış dört metre kare olur. Şimdi bakın. Tüm zeminimiz seksen bir bölü sekiz metrekare. Bir fayansımız da dokuz bölü altmış dört metrekare. Bölersek içinde kaç tane dokuz bölü altmış dört metrekarelik alan var onu bulmuş oluruz. seksen bir bölü sekiz aynen yaz. altmış dört, dokuz bölü altmış dördü ters çevir altmış dört bölü dokuz olarak çarp. Sadeleştirelim. sekizi sekize böl bir, altmış dördü sekize böl sekiz. dokuzu dokuza böl bir, seksen biri dokuza böl dokuz. dokuz kere sekiz de yetmiş iki olur. Yani yetmiş iki tane kare fayans gerekir. Cevabımız D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Yukarıda dikdörtgen şeklinde bir yemek masası ve kenar uzunlukları verilmiş. Bu yemek masası ok yönünde sağa ve sola doğru aynı anda çekilerek açıldığında aşağıdaki gibi ortasında bir bölüm daha masanın üst yüzeyine eklenmektedir. Biraz küçültüyoruz. Masanın açık hali de dikdörtgensel bölge olup alanı sekiz bölü yedi metre karedir. Buna göre masanın üst yüzeyine eklenen parçanın kısa kenar uzunluğu kaç metredir demiş. Evet, şimdi açılmadan önceki hali dört bölü üç metreye dört bölü üç, e, uzun kenarı dört bölü üç metreymiş çocuklar. Bunu açınca ne oldu? Şuraya A diyelim, buraya B diyelim. Bu A ile B'nin toplamı dört bölü üç metreymiş. Ee, kısa kenarı da beş bölü yedi metre. Masanın açık hali ve dikdörtgensel bölge olup alanı sekiz bölü yedi metrekaredir. Şimdi biz öncelikle kapalı alanın alanını bulalım. dört bölü üç metre ile beş bölü yedi metreyi çarptığımızda yirmi bölü yirmi bir metre kare olur. Kapalı iken. Açıkken de sekiz bölü yedi metrekare ise sekiz bölü yedi metrekareden çıkaralım açılmadan önceki alanını yirmi bölü yirmi bir metrekareyi. Paydalarını eşitliyoruz. Bunu üç ile genişleteceğiz. yirmi dört bölü yirmi bir eksi yirmi bölü yirmi bir eşittir dört bölü yirmi bir metrekare. Yani biz şu alanı çıkardık. Kapalıyken ki bu alan açıkkenki alandan çıkarıldı. Geriye dört bölü yirmi bir metre karelik bir alan kaldı. İşte bu sonradan üst yüzeye eklenen parçanın alanı. Ee, ne demiş? Sonradan açıldı, çekildi falan filan. Uzunluğu kaç metredir? Hmm. Şimdi çocuklar beş bölü yedi ile bakın bu açılan yerinde bir kenarı beş bölü yedi metre ile şurasını bilmiyoruz. Bu kısa kenar çarpıldığında buraya A diyelim. Alanı dört bölü yirmi bir çıkmış. Ne yapacağız? beş bölü yedi ile neyi çarparsak dört bölü yirmi bir metrekare çıkar alanı diyeceğiz. Çarpmada verilmeyeni bulmak için ne yapıyoruz? Çarpımı verilen çarpana bölüyoruz. dört bölü yirmi biri bölersek beş bölü yediye, dört bölü yirmi biri aynen yaz. beş bölü yediyi ters çevir yedi bölü beş olarak çarp. yediyi yediye böl bir, yirmi biri yediye böl üç. dört kere bir dört, üç kere beş de on beş. Yani sonradan eklenen e, parçanın kısa kenarı beş bölü yedi ise diğer kenarı da dört bölü on beş olmalıdır. Kısa veya uzun neyse. Aranan kenar dört bölü beş metredir. Cevabımız da B seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki dikdörtgenin uzun kenarları üçte bir kadar kısaltılıp kısa kenarları üçte bir kadar uzatılıyor. Son durumda oluşan dikdörtgenin alanı ilk durumdaki dikdörtgenin alanının kaç katıdır demiş. Evet çocuklar, uzun kenarımız on beş santimetre. Bu uzun kenarın üçte biri, üçte bir ile çarpalım bunu. Ne çıkacaktır? beş santimetre çıkacaktır. beş santimetre kısaltılacakmış. Yani yeni oluşan dikdörtgenimizin bir kenarı ne olacak? on beşten beş çıkardığımızda on santimetre olacak. Kısaltın. Evet. Kısa kenarı da on iki santimetre. üçte biri kadar uzatılacakmış. on ikinin üçte biri nedir? dörttür. dört santimetre uzatılacakmış. on ikiye dört eklediğimizde ne olur? on altı santimetre olur. Biraz şöyle eğik oldu ama şu şekilde yaparsak işte yeni oluşan dikdörtgen kabataslak on altı santimetre de burası. Evet, ilk dikdörtgenimizin alanını bulalım. Alan eşittir on iki çarpı on beştir. Kısa kenar çarpı uzun kenar yüz seksen santimetre kare. İkinci oluşan dikdörtgenimizin alanını bulalım. Alan eşittir on çarpı on altı, o da eşittir yüz altmış santimetre kare. Şimdi ikinci oluşan dikdörtgenimizin alanı ilk dikdörtgenimizin alanının kaç katıdır dediğine göre ikinci dikdörtgenimizin alanını ilk dikdörtgenimizin alanına böleceğiz. Kaç, yani mesela on ikinin kaç katıdır derse ne yaparsınız? onu ikiye böler beş katı dersiniz. Burada yüz altmış bölü yüz seksen olur. Sadeleştirmemiz gerekirse yirmiye bölünür bunlar. yüz altmışı yirmiye böldüm sekiz, yüz sekseni yirmiye böldüm dokuz. sekiz bölü dokuz katıdır. Cevabımız da D seçeneği olur. onuncu sorumuz A bir rasyonel sayı olmak üzere A sayısının karesine karşılık gelen sayı B, küpüne karşılık gelen sayı C ile ifade ediliyor. Yukarıda B ve C rasyonel sayılarının sayı doğrusundaki yerleri gösterilmiştir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet çocuklar, şimdi bu ne demek? A'nın karesi B'ymiş. Yani iki ile üçün arasında. iki ile üç arasında karesi. A'nın küpü de eksi üç ile eksi dört arasında imiş. Peki seçeneklerden hangi sayının karesi iki ile üç arasında, küpü de eksi üç ile eksi dört arasında, ona bakalım. Eksi beş bölü üç karesi, eksi beş bölü üçün karesi, üstümüz çift olduğu için sonuç pozitif olacaktır. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi de dokuzdur. yirmi beş bölü dokuzu tam sayılı kesir olarak yazarsak yirmi beşi dokuza böl iki kere var. on sekiz yedi. yedi bölü dokuz. iki tam yedi bölü dokuz olur. Yani eksi beş bölü üçün karesi iki ile üçün arasında olabilir. iki ile üçün arasındadır yani. A seçeneğinde birinci şart yerine geldi. İkinci şarta bakacağız. Yani eksi beş bölü üçün küpünü hesaplayacağız. Sonuç ne olacak? Eksi olacak. beşin küpü yüz yirmi beş, üçün küpü de dokuz. Çocuklar tam sayılı kesire çevirdiğimizde yüz yirmi beşi dokuza böleriz. Sonuç eksidir zaten. Ee, bir kere var. Ne olur? otuz beş, dört kere var. Ee, pardon, üç kere var. on üç tam yirmi yedi, sekiz. sekiz bölü dokuz olur. Bakın bu eksi on üç ile eksi on dört arasındadır küpü. A seçeneğindeki sayının karesi iki ile üçün arasında ancak küpü eksi on üç ile eksi on dört arasındadır. A seçeneğindeki sayı olmaz. Hangisi olabilir demiş. Biz ona bakacağız. Eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü ikinin karesi artı dokuz bölü dörttür. O da dokuzu dörde bölerseniz iki tam bir bölü dört olur. Tam sayılı kesir olarak yazdığımızda iki tam bir bölü dört olur. iki ile üçün arasında mıdır iki tam bir bölü dört? Evet, arasındadır. Bu şart sağlandı. Şimdi küpüne bakalım. Eksi üç bölü ikinin küpü. Sonuç negatif olacaktır üstümüz tek olduğu için. üçün küpü yirmi yedi, dördün küpü de sekizdir. yirmiye eksi yirmi yedi bölü sekizi tam sayılı kesire çevirelim. yirmi yediyi sekize böldüğümüzde üç kere var. üç kere sekiz yirmi yedi. üç, yirmi dört. yirmi yediden yirmi dört çıkar üç. üç eksi üç tam üç bölü sekiz olur. Evet. Bu sayı da çocuklar, yani küpü de eksi üç tam üç bölü sekiz ise eksi üç ile eksi dört arasındadır. Biz de onu arıyorduk zaten. B seçeneği olabilir diyoruz. Cevabımız eksi üç bölü ikidir.
on birinci sorumuz bir ortaokuldaki altı yüz öğrencinin beşte biri beşinci sınıf, sekizde üçü altıncı sınıf, dörtte biri yedinci sınıf ve geriye kalanlar da sekizinci sınıftır. Bu okulda her birinde eşit sayıda öğrenci bulunan üç tane sekizinci sınıf şubesi vardır. Buna göre sekizinci sınıf şubelerinden birindeki öğrenci sayısı kaçtır demiş. Şimdi beşleri, altıları, yedileri bir toplayalım. Acaba okulun kaçta kaçı bu beş, altı, yediler? bir bölü beşi beşler artı üç bölü sekizi altılar artı bir bölü dördü de yedinci sınıflar. Toplayalım. Kaçta kaçını oluşturuyorlar okulun? Paydalarını eşitlememiz gerekir. Nerede eşitlenir? kırkta eşitlenir. Bunu sekizle çarpacağız. Bunu beşle çarpacağız. Bunu da onla genişleteceğiz. sekiz bölü beş, sekiz, bir bölü beş sekizle çarpıldığında sekiz bölü kırk artı beş kere üç on beş bölü kırk artı on bölü kırk. O da eşittir. on beş, yirmi beş, otuz üç. otuz üç bölü kırk olur. Çocuklar otuz üç bölü kırkı beş, altı, yedinci sınıflardan oluşuyormuş. Okulun tamamına kırk bölü kırk dersek, bakın burada paydamız kırk olduğu için otuz üç bölü kırkı çıkarırız. Geriye yedi bölü kırkı kalır. İşte kırkta yedisi de sekizinci sınıf öğrencisi imiş. Kaç kişiydi bu okul? altı yüz kişiydi. altı yüzün kırkta yedisini bulursak sekizinci sınıfların sayısını bulmuş oluruz. Sıfırlar sadeleşsin. altmışta da dört sadeleşsin. bir, burası da on beş. on beşte de yedi çarpılırsa ne olur? Ee, yüz beş olur. yüz beş kişi varmış sekizinci sınıf olan. Peki kaç tane sekizinci sınıf vardı? üç tane sekizinci sınıf şube vardı. Ve her bir şubede de eşit öğrenci vardı. Bize de bir şubede kaç tane öğrenci vardır diye soruyor. yüz beşi de üçe bölersek otuz beş olur. Her bir şubede otuz beş kişi vardır. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu testimizin çözümünü de burada bitiriyoruz. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Diğer çalışmalarımızı da kanalımızdan inceleyerek yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.